Arkadaşlar, bizim vatanımız nedir? Türkiye'dir. Biz neyiz? Türk'üz. Başkanımız kim? Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bayrağımızı, milletimizi korumak için ne yapmak lazım? Öncelikle Allah'a sığınmak lazım. Benim şimdi ben merak ediyorum ya. Benim askerim şehit oluyor kardeşim, benim bir daha Türkiye'de, tamam mı kardeşim? Savcı, hakim, devletine hizmet etmiş, devletine hizmet etmiş bir insan öldürüyorlar. Şerefsizler, şerefsizler. Kim lan bunlar? Devletinize, polisinize sahip çıkın. Askerinize sahip çıkın. Türk askeri yıkılmaz, Türk polisi yıkılmaz. Düşman gelirse ne olur? Ben belli bir videolar izledim. HDP'li bir milletvekili. PKK diyor geldiği zaman diyor bilmem ne olur diyor. Lan onun bunun çocuğu. Ben de Türk'üm. Ha, asker masker değilim ama devletim bir dara düştüğü zaman
Geri zekalı. Sen manyak mısın lan?
Evet, manyağım.
Yukarıdan telefon ederler, polisi getirtirler ha.
Gitsin.
Beyinsiz. Bak kapıya gir Hüseyin. Dışarı çık, ben çağırırım yoksa polisleri. Kur'an çarpsın çağırırım.
Çağır, polisini çağır. Allah. Gideceksiniz, devletinizi savunacaksınız. Vatanınızı, milletinizi savunacaksınız. Burası Türkiye, tamam mı? Burada bu saatten sonra ben diyorum, benim bir askerim, bir polisim bir daha şehit olduğu zaman ben de sokağa çıkarım. O molotof kokteyl atan şerefsizlere direkt kurşun sıkarım. Ben bunu söylüyorum.